بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند جان و خرد. سلام خدمت همگی کسانی که دارن این درس رو تماشا می‌کنن. این درس درس پنجم هست از فارسی سطح متوسط. Bu videoyu izleyen herkese selamlar olsun. Bu dersimiz orta seviye için beşinci dersimiz sanırım. Ve konusu gördüğünüz gibi radyo ve televizyon هست. یعنی در مورد رادیو و تلویزیون قراره که صحبت کنیم. همان گونه که در تصاویر زیر مشاهده می‌کنید، این رادیو است، این آنتن هست، آنتن، این کنترل از راه دور ki biz kısacası bunu kontrol diyoruz. Mesela kumandanı ver demek yerine Farsça'da ne deriz? Deriz ki kontrol ra bede. Kontrol ra bede. Yani buradaki kontrol aslında kontrol etmek değil de kumandan demek. Ve televizyon. Ya bazı insanlar televizyon ya televizyon. Her iki e, telaffuz doğrudur. شما با نصب آنتن می توانید تصویر تلویزیون را خوب و صاف تماشا کنید. <clears throat> نصب کردن iki anlama gelebilir Fars. Yani Farsça'da biz hem bir şeyi asmaya, mesela bir tabloyu duvara asacağız. Tablo را نصب کردم. Eğer bir programı e, şey yapıyoruz, yapıyorsak hani e, tel, e, şeye, telefonumuza veya bilgisayara e, şey yapıyorsak hani Türkçesini de unuttum, install, yani böyle yüklüyoruz, sonra çalıştırmaya başlıyorsak این برنامه را نصب کردم deriz. Ya da aynen mesela bir şey kuruyorsak, mesela anten gibi bir, bir şey kuruyorsak da nasb kerdim diyebiliriz. O zaman buradaki bu nasb kurmak anlamına gelebilir. Diyor ki siz anten kurarak televizyon görüntüsünü iyi ve saf, yani pürüzsüz demek. Pürüzsüz seyredebilirsiniz. می‌توانید تماشا کنید. Hepsi birlikte e, temaşa edebilirsiniz veya seyredebilirsiniz. Şimdi şöyle bir şey var. Mesela diden var. Diden, نگاه کردن، خیره شدن، تماشا کردن. Bunların hepsi tahmin etmişsiniz zaten, bakmak, görmekle alakalı bir şey. دیدن bakmak demek. Mesela ben e, pardon, دیدن görmek demek. E, mesela من تو را دیدم, ben seni gördüm. من نمی‌بینم, ben görmüyorum. من می‌توانم ببینم, ben görebiliyorum. Çünkü biliyorsunuz دیدن'in e, şey hali, e, kök ikinci hali bin, ay doğru mu yaptım? Ha. Bin oluyor. Yani e, Farsça klavye kullanırken gerçekten bu çok sinir bozucu. Çünkü e, sağdan yapmıyor, her şeyi soldan yapıyor. E, negah kerden bakmak. Mesela ben e, televizyon negah mikonam dediğiniz zaman ben televizyon bakıyorum veya seyrediyorum anlamına gelebilir. E, خیره شدن de bir nevi bakmak ama bir şeye çok bakmak. Mesela gözlerinizi hiç böyle kirpik vurmadan veya almadan bir şeye bakıyorsanız siz خیره شده, yani خیره خیره bakıyorsunuz. E, hatta bunun konuşma dilinde bir tane dengi de var. زل زدن deriz. زل زدن. Mesela من به تلویزیون زل زدم. Yani ben böyle gözlerimi almadan televizyona bakıyorum. Veya mesela şöyle bir şey mesela hayal edin. Metroda hani siz dalmışsınız aslında başka bir şeye düşünüyorsunuz ama birisine bakıyorsunuz da aynı zamanda. Karşıdaki taraf zanneder ki siz hep ona bakıyorsunuz. Der ki چرا به من زل زدی؟ چرا به من خیره شدی؟ خیره شدن çok böyle daha güzel, <laughs> daha kitap diline yakın ama زل زدن çok konuşma pratik bir şey. Ee, yani öyle bir şey. Yani gözlerinizi gerçekten almadan bir şeye bakıyorsanız siz ona زل زدن yapmış oluyorsunuz. Ve تماشا کردن de çok klas bir kelime. Tekrar bir şey seyretmek ama hiç günlük hayatta ben duymadım. Kimse kullanmıyor. Ancak kitaplarda görüyoruz. Dediğim gibi çok güzel bir kelime ama yerine negah kerden, diden bunları kullanıyoruz. Ee, <clears throat> اگر از برنامه تلویزیون یا رادیو خوشتان نیامد، می توانید شبکه یا کانال را عوض کنید. Şimdi televizyon kanalına Farsçada ya kanal deriz yine ya da şebeke deriz. Yani şebeke iki anlama geliyor Farsçada. Ya ağ demek. Mesela hmm, mesela şebekeye mocreman, mesela böyle suç işleyen ağı veya şebekesi ya da kanal demek, televizyon kanalı. Diyor ki eğer radyo ya da televizyon programını beğenmezseniz E, kanalı değiştirebilirsiniz diyor. می‌توانید عوض کنید. Değiştirebilirsiniz. Burada güzel bir kalıp var. Mesela خوشتان نیامد. Yani bir şey beğenmek bu kalıpta e, bu kalıbı kullanabiliriz. Mesela من e, az او خوشم آمد. Ben ondan hoşlandım ve onu beğendim. E, مادر از e, پیتزا خوشش نمی آید. Bu da olumsuz hali. Anne e, pizzadan hoşlan, hoş, <laughs> çok saçma olur Türkçesi. E, anne pizzayı beğenmiyor. خوشش نمی آید. Yani dikkat edin, bu hoş kelimesi sizin öznenize göre e, zamir alıyor. Mesela من خوشم مادر ki üçüncü teki خوشش. Ee, veya mesela burada demiş ki اگر خوشتان نیامد. Buradan anlıyoruz ki اگر شما خوشتان نیامد. Yani zamirine göre aslında öznesini tahmin edebiliriz. Bir de تو için söyleyelim. تو از من خوشت می آید. Sen benden hoşlanıyorsun veya sen beni beğeniyorsun. Bakın تو خوشت sonra T zamiri geldi. Eğer zamirleri bilmiyorsanız burada hemen kısaca kısa bir şekilde yazalım. E, men gelirse mim gelir sonuna. To gelirse T gelir. U gelirse Ş gelir sonuna. Ma gelirse man gelir. Şoma gelirse ne olur? Bravo, tan gelir. İşan veya anha gelince de şan gelir. Mesela من خوشم می‌آید، تو خوشت می‌آید. Her zaman da آمدن fiil de gelir. او خوشش می‌آید، ما خوشمان می‌آید، شما خوشتان می‌آید، ایشان خوششان می‌آید. Bu şekil. اگر از هیچ یک از برنامه های شبکه ها خوشتان نیامد، می توانید رادیو یا تلویزیون را خاموش کنید و روزنامه بخوانید. Burada zıt kelimesi, zıt işareti koymuş. Yani خاموش کردن ve روشن کردن. İki tane zıt anlam ki tahmin etmişsiniz şimdi. E, diyor ki eğer e, şebekelerin veya kanallar, kanal e, programlarından programının hiçbirini beğenmezseniz می‌توانید روزنامه بخوانید. Hmm, diyor ki televizyon ya radyoyu e, Kapata, kapatıp e, ve gazete okuyabilirsiniz. Kapatıp gazete okuyabilirsiniz diyor. E, niye kapatıp dedik? Çünkü mitavanitten sonra iki tane fiil getirmiş. خاموش کنید، روزنامه بخوانید. Aslında bu e bilirsiniz'i her ikisine demiş. Yani ve olduğu için bağlamamız gerekiyor her ikisini. Yani kapatabilirsiniz ve gazete okuyabilirsiniz. Böyle çevirebiliriz ama daha kısa olması için kapatıp gazete okuyabilirsiniz diyor. Ee, enteresan bir şey. خاموش کردن ve روشن کردن Farsça'da mum için, ışık için, işte lamba için ve elektronik cihazlar için, televizyon, radyo, işte ne bileyim telefon, bunlar için de geçerli. Tablet için mesela, e, hatta ateş için. Mesela ateş yaktım. Ateş روشن کردن. روشن کردن. Ateş yerine lamp olabilir. Çırak olabilir. Ee, ne bileyim başka telefon olabilir. Yani telefon derken guşi kastediyorum. Yani cep telefonu. گوشی را روشن کردم، گوشی را خاموش کردم. Bunların hepsi Farsça'da aynı fiille kullanılır ama Türkçe'ye çevirirken farklı fiiller kullanıyoruz bunlar için. Ve ikinci e, kısma geçmek istiyorum. E, onu da acaba başka derse mi eklesem çünkü yok, burada söyleyelim. دو. کدام شبکه؟ Hangi kanal? Televizyon را aha burada söyleyeyim. Burada konuşma dilini yani Farsi amiyane dilinde Farsi amiyane diyeceksiniz ki acaba kaç tane Farsçamız var? Yani şöyle bir şey zaten e, ne kadar insan ilerliyorsa bunu daha çok fark ediyor. Farsçada bir şu an okuduğumuz kitap Farsçası var, akademik Farsça. Bir de insanların günlük hayatta konuştuğu şey ki ona Farsi goftari ya amiyane deriz ya da goftari. Slash harda acaba? Hmm, bulamadım. Ya da goftari deriz. Yani her ikisi aynı yani insanların gün içinde kullandığı Farsça. Yani günlük hayat. تلویزیون را روشن کن ببینم چی دارد. Televizyonu aç diyor. Bakın روشن کن burada yak demiyor. <laughs> Aç diyor. Yani az önce bahsettiğimiz şey. Ee, aç bakayım nesi var. Hani ne programı var. ببینم چی دارد.
Ee, کدام شبکه را می‌خواهی ببینی؟ Hangi kanalı seyretmek istiyorsun ya görmek istiyorsun? Ee, az önce az önce değil, bayağı geçti üzerimden. Bakın دیدن demiştik. Bin şu an ببینم yani göreyim. Birinci tekil şahıs için çekmiş. Veya می‌خواهی ببینی. Tekrar bini almış. Sen, sen için yapmış. Yani görmek istiyorsun diyor. کنترل تلویزیون نیست. آهان اینجاست. Diyor televizyon kumandanı yok. Aha burada. Yani sanki arıyor buluyor falan. Yani ahan Farsça'da çok kullanılıyoruz. Mesela bir şeyi fark ettiğimiz zaman, anlaşıldığı zaman ahan deriz. Ahan. Veya bir şey bulduk mu? Veya jeton düştüğü zaman mesela ahan böyle. Bu sesi çıkarabilirsiniz. Çıkartabilirsiniz. بزن شبکه سه. Burada بزن e, زدن mastarından gelmiş. Vurmak veya dövmek. Ay Z nerede? زدن. Benim klavyem bazı harfleri silinmiş. Tahminen <laughs> yazıyorum o yüzden. Bazen yanlış oluyor. زدن vurmak veya dövmek ama neden üçüncü şebek, üçüncü kanalı dövme diyor acaba? Hayır tabii ki de. Konuşma dili olduğu için mesela bilmiyorum Türkçe'de ne deriz? Üçüncü kanalı mı aç? Üçüncü kanala çek belki deriz. Ee, ama Farsça'da hani hangi şebekeyi aç demek istesek deriz بزن. بزن شبکه پنج, بزن شبکه چهار. Yani üçüncü şebekeyi aç, dördüncü kanalı aç. Öyle demek istiyoruz. Ki بزن emir kipi. Çünkü زدن e, şey hali ikinci mas, e, yani geniş kökü زن. B ekleyince zaten emir kipi oluyor. O yüzden بزن. بزن döv demek, vur demek veya burada aç demek. Üçüncü şebekeyi aç. شبکه سه فقط برنامه های ورزشی دارد. Diyor ki üçüncü kanal, kanalın sadece spor programları var. الان کجا فیلم نشان می‌دهد؟ Diyor şimdi nerede film gösteriyor veya film yayınlanıyor? شبکه چهار برنامه علمی دارد. شبکه پنج پخش زنده است. صبر کن. مجری یا گوینده مجری یا گوینده یه شبکه دو، çünkü tamlama var. دارد اعلام برنامه می‌کند. اینجا ده دقیقه دیگر سریال دارد.
Diyor ki dördüncü kanal kanalın ilmi programı var. Ki bu gerçekten doğru bir şey. Yani İran'da üçüncü kanalın genellikle yoğunlukla spor programları olur. Dördüncü böyle ilim sevenler için, hatta bazen İngilizce dilinde tamamen yayınlanıyor. Yani insanlar takip etsin, hani İngilizcesi gelişsin diye. Arapçaya denk gelmedim ama bence olması lazım. Ve Farsça da oluyorsa genelde böyle çok e, ilmi konular olur. O yüzden dördüncü şebekeyi hani kolay kolay kimse beğenmez. Çünkü dediğim gibi hep ilim sevenler takip eder böyle. Gerçekten çok süper bir program. Ve şebeke penc پخش زنده است. Beşinci kanal canlı yayın diyor. پخش زنده. Yani kanal televizyonda eğer canlı yayınsa sadece zende kelimesini görebilirsiniz. Onda e, sağ tarafta o yukarıda yazar zende ya da پخش زنده, her ikisi olabilir, canlı yayın demek. Mocri ya guyende. Aslında mocri eğer köküne bakmak istesek e, Arapçadan gelmiş, icra e, kökünden, hani o o şeyden, algıdan gelmiş. Hani yani şey demek, sunucu gibi veya yapan kişi demek. E, ki Farsça şeyinde e, karşılığında guyende demişler. Yani goften mastarından, söylemekten, hani söyleyen, guyende yapmışlar. Ee, ki her ikisini de insanlar e, anlıyor. Aslında deseniz mocri de anlarlar, guyende deseniz de anlarlar. E, ki guyende çok bence basit kalmış. Çünkü oradaki sunucu sadece söylemiyor. Yani <laughs> başka şeyler de yapıyor. O yüzden mocri kelimesi bence daha kapsamlı ama yani guyende yapmışlar karşılıklarını. Canları sağ olsun ama yeterli değil bence. Diyor ki o da دارد اعلام برنامه می‌کند. O da e, programların listesini şey yapıyor, yani ilan ediyor. Yani İran'da şöyle bir şey var. Belki Türkiye'de ve Azerbaycan'da da vardır. Hani bir program bitiyorsa bir sonraki program nedir onu da açıklıyorlar genelde. E, ona eyleme bername deriz. Yani mesela programı ilan ediyor. Hani bundan sonra ne olacak diye. Ve neden daret gelmiş? Biz eğer bir şey gerçekten şimdi oluyorsa daret e, getirerek, aslında daret çekiliyor da <laughs> buradaki şeyiniz, özneniz mocri olduğu için, yani üçüncü tekil şahıs olduğu için daret olmuş. Mesela men olsaydı darama olacaktı. To olacak, e, to olsaydı dari olacaktı. Yani çekilecekti aynen. Ve yani şimdi o işi yapıyor. Mesela ben konuşuyorum demek istesem, ben konuşuyorum, ben harf mizanım.
Ama eğer ben gerçekten şimdi konuşuyorsam من دارم حرف می‌زنم. Ben şimdi konuşmaktayım veya böyle çevirebiliriz. Yani ben حرف می‌زنم, ben konuşuyorum veya konuşurum. Hatırlıyorsanız eskideki derslerimizde ki kendim de hatırlamıyorum hangi derste <laughs> demiştim ama çok diyorum bunu. Hani Farsçadaki bu e, şimdiki zamanı aslında e, bir e, geniş zaman için de çevirebiliriz ve gelecek zaman için de çevirebiliriz. Mesela من به تهران می‌آیم, من به تهران می‌آیم mesela. Kafanızda karıştırmadan inşallah toparlarım konuyu. Ben Tahran'a geliyorum. Ben Tahran'a gelirim. Ben Tahran'a geleceğim. İnanın ki her üçünü ben buna yakıştırabilirim. Tabii cümle, yani metindeki akışa göre. Ee, aynen Türkçedeki gibi düşünün. Mesela ben Tahran'a geliyorum. Yani şimdi de gel, geliyorum olabilir. Geliyorum, hani yarın geliyorum da olabilir. Farsçası da aynı. Farsçada ek olarak buna geniş zaman anlamı da yükleyebilirsiniz. Ben Tahran'a gelirim. O yüzden e, insanlar ne yapmış? Hani gerçekten eğer bir şey şimdi olmaktaysa, hani bir ayrımcılık yapmak istesek, mesela ben şimdi Tahran'a gelmek demek istesem من دارم به تهران می‌آیم derim. Hatta eğer الان kelimesini getirmezsem bile anlarım. Yani bunu eş, işit, eşiten veya işiten, duyan, duyan insan anlar ki ben şimdi Tahran'a geliyorum. الان desem de demesem de hiç fark etmez. من دارم به تهران می‌آیم. Yani bu gerçekten şimdi olmak şey. Ee, ve demiş ki son cümle اینجا ده دقیقه دیگر سریال دارد. سریال dizi demek. Diyor ki burada veya burası on dakika sonra e, dizisi var. دیگر. دیگر de iki anlama gelebilir. Ya artık ya da diğer veya hmm, sonra. Aslında üç tane oldu. Evet, Farsça'da diğer. Evet, üç tane anlam yükleyebiliriz. Mesela şuraya bakın. Ha, bunu da söyleyeyim, sonra söyleyeyim bunları. بزن شبکه شش اخبار ببینم. Üçüncü, pardon, altıncı kanalı aç, haberleri izleyeyim. بعد yani sonra سریال شبکه دو را تماشا می‌کنیم. Sonra ikinci kanalın dizisini seyrederiz diyor.
Bakın seyir ederiz dedim ama mikonim ediyoruz. Şimdi, şimdi, şimdi gelin de bunu şimdiki zaman gibi çevirin. Çok saçma durur bakın. Sonrası ikinci şebeke kanalın dizisini izliyoruz. Saçma oldu. İzleyeceğiz olabilir, izleriz olabilir. O yüzden dedim bu mi ile yapılan fiillerin, yani şimdiki zamanın fiillerini üç şekil Farsça çevirebiliriz. Şimdi gelelim diger kelimesini. Diger با او کاری ندارم. دو ساعت دیگر می آیم. Artık dedik. Diğer, aha. انسان‌های دیگر کجا هستند؟ Soru cümlesi. Şimdi bu üç tane cümlede diger kelimesi gelmiş ama gelin bunları çevirelim. Diger ba u kari nadaram. Tahmin ettiğiniz gibi artık. Artık onunla işim yok. Onun, artık onda bir işim olmaz veya eğer daha güzel bir Türkçesi olsa. Do saate diger. İki saat sonra mi ayam. Geleceğim veya geliyorum. Ensanhay diger. Diğer insanlar koca hastan. Neredeler? Diyeceksiniz ki nereden anlayacağız? Gerçekten cümleyi okumanız gerekiyor. Ve bakın ki o cümlede hangi bu üç tane uyabilir? Aslında artık anlamına geliyorsa hiçbir zaman tamlama olmuyor. Mesela diger ba u kari nadaram. Ama bakın do saate diger tamlama oldu. İki saat sonra. Ensanhay diger. Diğer insanlar. Gördüğünüz gibi eğer artık olursa tamlama olmuyor. Tamamen yalnız başına geliyor. Tek başına geliyor. Aa, ve burayı da inşallah bir sonraki pe-, e, şeyde videoda çekip paylaşacağım. Çünkü bayağı uzun oldu. yirmi beş dakikaya yakın oldu. İzlemeniz için zor olmasın artık. Be umid didar ta ders بعدی، خدا نگهدار.